Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir eğlenceli video ile yine karşınızdadır. Emanet setinde eğlenceli vakit geçiren başarılı oyuncularımızdan gelen özel videonu sizler için sunuyorum.
Bastır biraz, bastır böyle yap. Oh be! Geldi parmağı.
Şimdi ben hayır.
Geldi parmağı.
Fokus fokus. Parmağım kaybolsun fokus. Bunu top oynayalım mı istersen?
Tamam, şunu sağa sola oynat bunu. Şu şöyle bak şöyle. Hop kaleci.
Evet. Ama o bir tek sola oynuyor, sağa oynamıyor.
Heh, atıyorum. Atıyorum. Tuttum.
Kalecinin sağı zayıfmış ya.
Şimdi sen yap.
Sağ tarafı zayıfmış kalecinin.
Atamadın ki bir daha oradan at.
Sessiz
Al kız. Al.
Evet. Hadi ya. Hadi. Ya, orayı kapat ki bir daha git.
Tamam.
Arkadaşlar, oyuncularımız başarılı oyunculukları ve hareketli,
Bir kere de rüzgar alsın. Çok abi yavaş at.
Babanla.
eğlenceli vakitleri geçirmekle gündem oldular.
Hızlı atma lan. Gol oldu vallahi.
Sen kale ol.
Bunu böyle yapıyor. Bunu çekiyorsun, bunu atıyorsun.
Kale ol. Şuraya yap kale.
Emanet dizisinin
Yap bakayım.
Evet çok.
başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın çocuklarla geçirdiği eğlenceli videonu videomuza ekledik, sizler için sunuyoruz.
Ama ben ya bana
Umarım beğeniyorsunuzdur. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.